Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlar, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, akşama özel güzel bir çay yorumuyla sizlerle beraberiz. Her daim niyetimdesiniz, dileğimdesiniz. Niyetiniz niyetim, dileğiniz dileğim olsun diyerek güzel bir yorum yapmak istiyorum. Can dostlarım, bireysel danışmanlık vermekteyim. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsan 0538 312 18 77 numaralı telefondan WhatsApp üzerinden yazışarak bilgi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklarla ilgili tüm detayları asistanım Buse Hanım size cevaplıyor. Ama birebir bakımlarınızı ben yapıyorum can dostum. Her daim niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir dedikten sonra güzel bir çay yorumuna sizler için başlıyorum. Sabah 10'da sizler için bir kahve yorumu paylaştım. İzlemeyen, gizlemeyen gönül dostlarımın gönül rahatlığıyla zamansız zamanı olduğu için dinleyebileceğini hatırlatmak isterim. İlk harfim Fransa'nın F'si, Edirne'nin E'si, Van'ın V'si, Adana'nın A'sı, Hatay'ın H'si, Yozgat'ın Y'si, Mardin'in M'si, Bursa'nın B'si diyorum. Bakalım kaç harfle uyumlandın? Sen de harflerini kaç harfle uyumlandığını yaz. Enerjilerini gönder. Güzel bir bakım olsun. Ben şöyle de sana çay yorumunun içinde göstermek istiyorum. Aldım, kabul ettim dediğin sana uyan tüm güzellikleri kabul et. Sevdiğin, özlediğin, uzun süredir görüşmediğin insanlar var. Bunlarla bir araya gelmen, görüşmen söz konusu. Bir de uzaktan gelecek bir kişin var. Uzaktan gelecek bir misafirin olacak. Geldiğini bilmek, haberi gelmesi, sonradan kendisinin gelmesi, haberi de varlığı da sana mutluluk getirecek.
Kulağına gelmeden önce, haberi kendisi gelmeden önce kulağına gelecek bazı haberler var. Öncelikle bu haberlerin asılsız olduğunu bilmeni isterim. Çünkü haberlerle beraber karamsarlıkta gelecek can dostum. İyi niyetlisin. İyi niyetlisin. Bu sözleri de doğru kabul etmen çok normal. Kendin gibi herkesi iyi zannediyorsun. Kanman, kafaya takman çok normal. Bu süreçte bir yargılaman söz konusu. İyilik yaptım, ne buldum? İyilik yaptım, karşılığı bu mu? Gibi düşüncelerle üzüldüğünü, yıprandığını görüyorum. Boşa diyorum. Çünkü kafana takacak bir şey değil. Hane içindeki sorunlar da bir hayli artmış gözüküyor. Bu sorunları atlatabilmek en önemli detay da arabuluculuk yapmakta. Eğer daha çabuk bir şeyler toparlansın, bu sorunlar daha çabuk bitsin diyorsan arabuluculuk yapmanda fayda var. Yani aile içerisine, hane içerisine kim sorun getiriyorsa o kişiye daha iyi niyetli, daha böyle güzel, daha anlayışlı davranmanda, yaklaşmanda fayda var. Yan yana iki tane birden karo işaretin çıkmış. İki kişi uzun zamandır elde etmek istediği bir şey bu. İki kişinin ortak muradı, iki kişinin ortak isteği diyebilirim. Elde etmek istenen bu şeyi sonunda elde edeceksiniz. Elde edeceksiniz ama yani uzun süredir beklediğiniz için ya bir hediye ya da gelişi sürprizli olacak. Hani böyle yavaş yavaş elde edeceğiniz bir şey değil bu. Birdenbire aniden alınacak haberlerle. Gelelim arkadaş çevrene. Bu normal arkadaş çevren de olabilir. Bu iş hayatındaki insanlar da olabilir. Ama yaşanacak sıkıntılardan bahsediyor. Arkadaş çevrenle, iş çevrendeki arkadaşlarla yaşanacak bir problem ve bununla ilgili bir sıkıntı. Bu olayın da seni etkilediğini görüyorum. Böyle İlk başta sabırlı davranacaksın ama bu durum gittikçe seni sarıp sarmalayınca verdiği sıkıntı var ama atacağın adımlarla bu süreçte de önemli kararlar, önemli nitelikler yakalayacaksın. Yapman gereken dikkatlice düşünmek bir. Dikkatlice düşünüp adımlarını o şekilde atman iki. Çok yorulduğun bariz, fevri kararlar vermemen ve yavaş dikkatli düşünmen de senin için hayırlı olacak diyebilirim. Hem yorulmuşsun, hem sıkılmışsın, hem de üst üste gelen bazı olayların var. Bu üst üste gelen olayların yüzünden yaşanılan gerginlikler seni fazlaca yormuş. Yakın zamanda aslında bitecek. Bitecek ama daha fazla dayanamayacak derecede sıkılan ve üzülen gönül dostlarım olduğunu da görmekteyim. Bu durum bitecek dedim. Ne zaman dersen geçmesine az kalmış diyebilirim ama pek çok gönül dostumun bu konudaki sıkıntılarının bu Eylül ayının dağılan süreçlerinde devam edeceğini ama Ekim'e kadar pek çok gönül dostumun sıkıntıları biteceğini görüyorum. Aklındaki kişinin, kalbindeki kişinin, beraber olduğun ya da olamadığın kişinin düşüncelerini, duygularını anlamakta zorluk çektiğini görüyorum. Ama senin olumsuz düşündüğün her şeyin de olumlu sonuçlanabileceğini, duygu ve düşüncelerinde, onun duygu ve düşüncelerinde yanıldığını, senin yanıldığını da görebiliyorum. Yani çok çok mükemmel değil ama en azından sana karşı ilgili, en azından sana karşı sıcak düşünceleri var diyebilirim. Belki tavırlarında değişiklik var. Belki hissettiremiyor. Belki zamanı değil diyor. Ama bir geri planda kaldığını ben de görmekteyim. İşte bu durum senin kafanı daha da karıştırıyor. Bu sevgilinin, aklındaki kişinin değişken halleri seni çok üzüyor. Öncelikle bunun geçici olduğunu bilmeni isterim.
Bu konuda yapılacak olumlu gelişmelerin olduğunu da söyleyebilirim. Ama bu gelişmeler için senin büyük çabalar sarf etmen gerektiğini de söyleyebilirim. Bu ilişki toplanacaksa, bu birliktelik başlanacaksa kendi kendine olmayacak. Zamanı bıraktığında zaman onu sana getirmeyecek. Burada sana dönecekse, seninle birlikte olacaksa senin yapman gereken şeyler var. Yapman gereken şeylerden sonra dönme ihtimali artacak diyor benim çay telvelerim. Peki seni isteyerek mi üzüyor dersek hayır diyor. Seni seviyor mu dersek benim bakımım evet diyor. Ailesel konuları olduğunu söylüyor. Sıkıntıları olduğunu söylüyor. Bu durumu bu şekilde davranması sıkıntılar kaynaklı olduğunu söylüyor. Seninse yapman gereken hangisi sana uyuyorsa onu kabul etmen. Ama bu sıkıntılar çözülürse, bu olumsuzluklar hayatından çekip giderse emin ol barışma söz konusu. Yani işin özünde barış var mı diyorsan var. Ama burada olması gereken senin çok sağlam durman, senin çok kararlı olman, kendinden emin olman, güçlü olman, asla ve asla vazgeçmemen gerekiyor. Fakat bu isteklerin doğrultusunda hareketlerin, atacağın adımları engellemeye çalışan bir kişi var. Bu kişiye karşı dikkatli olmanda fayda var. Aslında ben doğru değil miyim, doğru yolda ilerlemiyor muyum diyorsan sen doğru yolda ilerliyorsun. Peki neden yapıyor dersen, öncelikle meyve veren ağaç taşlanır. Bu nedenle tepki çekiyorsun. Seni çekemeyenler var. Bunun haricinde de istemeyenler var. Hani nasıl söylemeliyim? Kıskançlık bir kere had safhada. Arada nasıl bir sıkıntı yaşanırsa yaşansın, seni ne derecede üzerlerse, kıskanırlarsa kıskansınlar, sen bulunduğun yoldan, seçtiğin yoldan, tuttuğun yoldan ayrılmamalısın. Ama gene de ben senin kaldıramayacağın riskleri, emin olmadığın riskleri göze alma derim.
Ve insanlarla zıtlaşmaktan, bak bu kem gözlü, nazarlı, düşman dediğimiz, haset dediğimiz kişilerle zıtlaşmaktan, ters düşmekten uzaklaş, kaçın. Çünkü hiçbir koruyucu silahın yok. Oldukça yıldızın düşük, enerjin düşük. Onlar senden daha kuvvetli, dikkatli ol. Kendinden emin olmadan hiçbir şeye evet deme. Ateşleyici fikirler ortaya atma, zıtlaşma, tartışma diyor benim bakımım. Öyle bir olay yaşayacaksın ki karar verme gücün sıfır. Bilge bir insan çıkmış, olgun. Bu kişi düşünerek hareket eden bir kişi. Bir eril enerji, erkek enerji, bir erkek bu. Olgun bir insan. Senden yaşça büyük olabilir ya da görmüş geçirmiş bir insan olabilir. Bu insanın senin ne şekilde ilerleyeceğini belirleyecek bir takım fikirleri var. Bu olayın engelleri varsa bile engelleri konusunda bile sana destek olacak. Bu kişiyle istişare yapmanda fayda var. Bir sürü hayaller var. Hayal, hayal, hayal. Hayal üzerine kurulmuş bir dünyada yaşıyorsun. Hayallere kendini kaptırmışsın. Bir sürü yalan dolan dolu. Bir sürü yerine getirilmeyen sözler dolu. Gerçekleşmeyen beklentiler dolu ve düş kırıklığının kurbanı olmuşsun. Gerçekten sonra gerçekten daha çok yalan var. Gerçekten daha çok hayal var. Maalesef ki gerçeklere, hayatın gerçeklerine puslu bir camın arkasından bakıyorsun. Gerçeği görsen hayallere zaten sen de inanmazsın. Zaten hayallerinin bazıları sabun köpükleri gibi yok olmaya başlayacak. Zaten bazıları başlamış bile. Zaten sen daha gerçekçi yolları seçmen gerektiğini fark edeceksin. Zaten sadece başarı o noktada.
Ama şunu bil ki bir şeyi yanlış anlaman, bir şeye çok kızman, bir şeye dinlemeden karar vermen hayal kırıklıklarını daha da tetikleyebilir diyor benim bakımım. Rüzgara kapılmış gibisin. Değişken hallerin var, netleşmeyen durumların var. Kendin bile duygularını, düşüncelerini, ne yapacağını, nasıl davranacağını netleştirmediğini görüyorum. Gelgitli durumlar yaşıyorsun. Yeni bir düzen kurmak istediğin belli ama kuramıyorsun. Önce sezgilerinin güçlenmesi lazım. Önce duygularının saflığı, netliği lazım. Onun için de yapman gereken kızgınlığına sırtını dönmen gerekiyor. Yani özellikle kızmadan, sinirlenmeden fevri cevap verme, fevri karar verme diyor benim bakımım. Ama bil ki özellikle amacına ulaşmak istiyorsan bir kişiye şans tanıman gerekiyor. Ben bu şansı vermem, ben kararımı verdim diyorsan son karar, net karar olmadan önce bir kez daha düşün. Bir kez daha düşün, öyle karar ver diyor benim bakımım. Bir yolculuk mu var, bir seyahat mi var, bir taşınma mı var? Böyle bir düzen değişikliği görüyorum. Eğer ki niyetinde böyle bir şey varsa biraz daha bu olaya erken diyorum. Acele karar verme. Eğer ki bu yolculuk, bu seyahat, bu taşınmak, bu düzen kurmak, yeni düzen kurmak net doğruysa ona bir şey diyemem. Ama bana göre vakti değil diyor bakımım. Bir kişinin kısa zaman içinde amacının seni kırmak olmadığını fark edeceksin. Bu sayede aranızdaki sıkıntılar, aranızdaki buzlar çözülecek. Çözmek için de yeni fırsatlar karşınıza çıkacak.
Ama senin şu an için baktığımda kendi duygularını bastırdığını görmekteyim. Duygularını bastırdığında hislerin daha da sıkışmış. İçinde tuttuğun pek çok şey var. Söylemiyorsun, söyleyemiyorsun. İçinde tuttukların seni yıpratıyor. Sen zamana bırakalım dediğin şeyler var. Ama ben yanlış seçim, zamanı bıraksan da zamanı olacak bir şey değil diyorum. Bana göre artık bağlarından kurtulma zamanı. Bana göre sıkıştırılan hislerini salıverme, azat etme zamanı. Bir kişi seni kandırmaya çalışıyor. Maddi manevi seni kandırmaya çalışıyor. Bu kişiye dikkat et. Fark etmen çok kolay. Çünkü seni kandırmaya çalıştıklarını hemen hissedeceksin. Ve olumsuz bir olaya maruz kalmadan yoluna devam etme zamanını fark edeceksin. Karar aşamasındasın. Sezgilerine güvenmen gerekiyor. Karar aşamasındaki kararın sezgilerinden doğruyu bulacak can dostum. Benim bakımımda zeytin dalı çıkmış. Zeytin dalı barış demektir. Barışmak demektir. Barıştığın kişiyle anlaşmak. Barıştığın kişiyle yeniden başlamak demektir. Aranızda anlaştığınızı, uzlaştığınızı, ortak kararlar aldığınızı, birlikte orta yolu bulduğunuzu ve artık her iki tarafın net kararlarını görmekteyim. Net kararlarından birlikte bu kişiyle aranda gelişecek olaylar var. Hem de hızlıca gelişecek olaylar ve birbirinize verdiğiniz sözlerin arkasında durma. Eğer veremeyeceğin sözse söz verme diyor benim bakımım. Ama en önemli detay da bu kişiyle anlaşırken, uzlaşırken ortaya aranızı bozan kişileri hayatınızdan tamamen çıkarmak için söz vermelisiniz. Birlikte o kararı da eklemelisiniz. Ancak o zaman şu an içinde sıkışıp kaldığınız durumdan kurtulabilirsiniz. Ancak o zaman aşkı o kişiyle tüm kalbinizle yakalayabilirsiniz. Ancak o zaman acı veren yoğun duygulardan kurtulup güzel olan yoğun duygulara geçiş yapabilirsiniz. Ama şu anda sıkışıp kaldığınızı görüyorum.
Her şeye inat, herkese inat, yeni başlangıçlarınız, yeni sıfırdan yenilendiğinizi görüyorum. Bu kişiyle sil baştan hayat yaşayacaksınız. Hatta sevinciniz ve mutluluğunuz gün be gün artarken beraber dinlenmek için bir tatil tarzında bir seyahat bile planlayabilirsiniz. Siz buna seyahat mi dersiniz, tatil mi dersiniz, balayı mı dersiniz, ne dersiniz bilmem. Ben buna birbirinizi tanıma, birbirinizi yeniden keşfetme, birbirinizi yeniden sevme, yeniden anlama diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Niyetiniz niyetim, dileğiniz dileğim olsun. Gece bakımında beraberiz. 23.30'dayız. Canlı yayındayız. Ayrılmayınız. Ne bakacağımız, ne yorumu yapacağımız sürpriz olsun. Sürprizimizi takipte kalınız. Şimdilik hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız.